Bize yardım ettiğin için teşekkürler Buldozer. Sensiz yapamazdık.
Unutma Bob, boğanın çekemeyeceği hiçbir şey yoktur.
Biliyoruz. Değil mi Demolizard? Hı. Demolizard? Ne?
Bob, hayır! Yardım için Johnny'yi aramalıyım.
Buldozer Bob'a yardım ettin mi?
Acil bir durum var Johnny. Nasıl oldu bilmiyorum ama arkadaşlarımız donuyor. Araştırmak için yardıma ihtiyacım var.
Anlıyorum. Endişelenme Bill, yardım yolda.
Merhaba Johnny.
Batfly, Buldozer'in yardıma ihtiyacı var.
Tamamdır Johnny, biz hallederiz. Vay, görünüşe göre burada buzdan bir durum var.
Batfly, burada olmana sevindim. Arkadaşlarımızı serbest bırakıp bunun arkasında neyin olduğunu bulalım.
Hey Bob, nasılsın?
Çok soğuk.
Artık özgürsün Demolizard.
Ha? Ah.
Merak etmeyin beyler, hemen ısınırsınız. Şimdi bu konuyu araştıralım.
Bir şey bulabilecek miyim bakayım. Hmm. Hah. Bu donduran bir makine. Vicky'nin saklandığı yerde.
Vicky'nin yeri mi? Burnuma kötü kokular geliyor.
Bakın kimmiş. Bir tatbikat yapalım bile oğlum.
Ha.
Hmm. Ezik animalar mı burada ne yapıyorsunuz?
Biraz teşekkür etmekten zarar gelmez.
Pekala, hazır buradayken makinemi kapatmama yardım et.
Makinen mi?
Evet, sonsuz dondurma yapmak için yarattım. Ama başarısız oldu. Kapatmak istiyorsan düğmeye bas. Ve çabuk ol. Şanslıyız ki bizi henüz görmedi.
Batfly, sence bumerangınla onu vurabilir misin?
Evet Bill, yapabilirim. Ah.
Ee,
Ha?
Ah, olmadı.
Batfly. Ha? Ha? Hadi hızlı olmalıyım. Ah, uçup git Batfly. Uç hadi.
Bu kötü. Ona yetişmem gerekiyor.
Merhaba Batfly, ne lazım?
Johnny, donma makinesi kaos yaratıyor. Yüzleşiyorum ama hızlı olmam gerek.
Tabii, güçlendirme etkinleşiyor.
İşte başlıyoruz. Arkadaşlarımla uğraşma seni demir yığını. Al bunu. Evet, oldu. Yaptın. Bunu yaptığına inanamıyorum. <laughs> Evet. Ama burada başka bir sorunumuz var. Tamam, yardım edeyim ama buna alışmayın. Hı?
Teşekkürler kızlar. Artık özgürüm.
Aslında Vicky yaptı.
<laughs>
Pekala, şimdi mülkümden defolun şaşkın animalar.
Aa.
Aa! Bir şeyler yap Ed. Balon uçurmayı bildiğini söylemiştin.
Tamam, yalan söyledim Lea. Bu şeyi nasıl uçuracağımı bilmiyorum.
Ne?
Ben sadece havalı, yakışıklı bir gösterişçiyim.
O kayaya çarpacağız. Aa!
Aa! Ha? Yuh, ucuz atlattık diyebiliriz.
Ama şimdi başka bir sorunumuz var dahi. Mahsur kaldık.
Oh hayır, böyle dandik bir kayada mahsur kalmak için fazla harikayım.
Merak etme Ed, bizi kimin çıkaracağını biliyorum.
Merhaba Lea, ben Johnny. Yardıma hazırım.
Sana ihtiyacımız var. Ed'le ben balonda uçuyorduk ve bir çölde kayanın üstünde mahsur kaldık.
Uçmak mı? Böyle rüzgarlı bir havada. Çıldırdınız mı?
Biliyorum, değil mi?
He? <laughs>
Merak etmeyin. İş için doğru adamı buldum.
Merhaba Johnny.
Willifant, Ed ve Lea çölde mahsur kalmış. Oraya hemen git.
Aman tanrım, hemen orada olacağım.
Willyphant, buradayız.
Hey, hey, hey.
Tamam, gerçekten de yüksekmiş.
Ona ulaşamıyoruz Willyphant.
Çok küçüğüm. <laughs> Ama yapabilirim. Mükemmel. Hadi çocuklar.
Ha?
Ha, harikasın Willyphant. Ha? Hadi Ed, ben buradan merdiveni alırken ilk sen git. <laughs>
Gerçekten mi? Teşekkürler Lea. Sonunda güvendeyim. Teşekkürler Willyphant.
Benim için zevkti. Sıra sende Lea.
Hı hı. Hey şapkam. Ah, yakaladım. Ha? Ha? Ha?
Lea, dur!
Yardım edin beyler, çok korkuyorum.
Hayır, balon doğrudan uçuruma gidiyor. Yardım için Johnny'yi aramalıyız. Johnny, acil bir durum var. Rüzgar balonu tekrar uçurdu ve Lea orada mahsur kaldı. Onu kurtarmak zorundayız.
Katılıyorum koca adam. Anladım. İhtiyacımız olan göklerden yardım.
Selam Johnny, sorun ne?
Lia tehlikede Batfly. Hemen çöle gitmelisin.
Başka bir şey söyleme. İşler kötüyse Bayan Yarasa'yı ara.
Aha. Aa! Balonu görüyorum. Hesaplaşmaya hazır olun arkadaşlar.
İşte yaklaşıyor çocuklar.
Hadi Batfly, bunu yapabilirsin.
Hey küçük hanım, hadi atla. Batfly. Selamlaşmaya zaman yok. Sırtıma atla ve gidelim buradan. Aferin. Dikkat et. Wow. Üzgünüm. Atraksiyon yaşadık. Teşekkürler Batfly, beni kurtardın. Endişelenme. Şimdi seni yere götürelim.
Aferin takım. Yine günü kurtardınız.
Anima ekibi kurtardı.
Anima ekibi kurtardı.
Lea, iyi misin?
Evet, bir çizik bile yok. Bak.
Phew, rahatladım. Oh hayır.
Sorun ne?
Bunu düzeltmek yıllarımı alacak.
Belki önce onu sürmeyi öğrenmelisin.
Ah. Vah! Dur kaplan, senin bugün derdin ne?
Evet, evet, harika gidiyorsun benim güzel eserim. Tiger'ın bu kötü versiyonuyla herkesi şehirdeki en saygın animakara karşı yapacağım. <laughs>
Gerçek bir karmaşa içindeyim. Yardım çağırmak zorundayım.
Ben Johnny. Nasıl yardım edebilirim?
Johnny, ben Bob. Kaplanı durdurmalısın. Belediye binasının yanındaki bankları boyuyordum. Her şeyi mahvetti.
Tiger mı? Emin misin? Onun işi değil gibi.
Evet, kesinlikle şu anda da beni takip ediyor.
Bana bırak Bob, neler olduğunu öğreneyim.
Merhaba Johnny, göreve hazırım şefim.
Tiger, ne yapıyorsun? Bob az önce aradı. Şehri alt üst ettiğinizi söyledi.
Ne? Bu imkansız. Bütün gün görevdeydim.
Bu çok garip. Bob gerçekten sen olduğunu sanıyor.
Oraya gidip araştırmama izin ver Johnny. Bunun nedenini bulacağım.
Tamam dostum, sana güveniyorum.
Ha? Burada kimse yok mu? Bob, sen misin? Beni incitme. Hey Bob, benim kaplan. Neler oluyor? Sen söyle, az önce beni gerçekten korkuttun. Ne anlattığını anlamıyorum. Bilmiyormuş gibi davranma. Az önce seni Kathy'nin restoranına giderken gördüm. Hmm, biri benmişim gibi davranıyor gibi görünüyor. Onu durdurmalıyım.
<laughs>
Katie, ne oldu?
Ne oldu mu? Sana ne oldu?
Ne?
Bilmiyormuş ayağına yatma Tiger. Dondurmalarımı nereye götürdün, nereye?
Bunu ben yapmadım Katie. Benim şeytani ikizim olmalı. Aman tanrım, bunu hemen durdurmazsam herkes benden nefret edecek. Ha? Bu da ne? Elbette. Çalınan dondurmalar eriyor olmalı. Ve iz bırakıyor. Bunu takip edersem o sahtekarı bulacağımdan eminim.
Dondurmalarımı geri getirsen iyi olur. Aferin tüylü kedi. Aman tanrım, hayal ettiğimden çok daha zekiyim.
Bundan emin misin?
Pekala, pekala. Dünyanın en nefret edilen anime karı geldi.
Bu saçma plan sona erdi Vicky.
Gerçekten mi?
Çifte şanssızlık.
Hareket edemiyor musun kedicik? Endişelenme. Kötü ikizin kimsenin seni unutmamasını sağlayacak. <laughs> Hadi klon, bu zavallıdan uzaklaşalım. Güle güle şaşkın anima.
O çılgın velet ve onun ucuz sahte anima kaplanı. Ah, ah. Buradan asla tek başıma çıkamam. Johnny'den yardım istemeliyim.
Tiger, kötü adamı yakaladın mı?
Johnny, yardımına ihtiyacım var. Vicky benim kötü ikizimle kaosa neden oluyor. Ve ve şimdi de beni yere yapıştırdı, anlıyor musun?
Aa, hayır, bu korkunç. Tamam, endişelenme Tiger. Oradan bir roket gibi çıkacaksın.
Turbolar ve canavar tekerlekler harika.
Görelim bakalım. Şimdi kimi kızdırabiliriz? Ha? Bu da ne?
Merhaba Vicky. Uzun zamandır görüşemedik.
Olamaz. O şaşkın anima benim balçık tuzağımdan çıktı. Pekala. Dersini almak istemiyorsa ona öğreteceğim.
Vazgeç Vicky. Bu numara artık bende işe yaramaz.
Endişelenme Keti. Dondurmalarımızı geri alacağımıza eminim. Oh hayır, geri döndü. Kötü kaplan geri döndü. İki tane mi var?
Bir tane mi var?
Tamam, ya şimdi ya asla.
Olamaz.
Küçük yolculuğun sona erdi Vicky.
Hey, beni dışarı çıkar. Siyah çizgili ding dong.
Dondurman çok güzel Keti.
Teşekkürler Tiger.
Gerçekten üzgünüz kaplan. Senden şüphelenmemeliydik.
Endişelenmeyin çocuklar. Bu sahtekarlığı bana söylemek için çok iyi bir yoldu aslında bu. O kaplan ben değilim.
Bir saniye durun. Sahte kaplanların bıyığa ihtiyacı var. Peki benim niye var? <laughs>
Ha vay. Rüzgar bugün çok kuvvetli. Uçmak için pek iyi bir gün değil. Ama bu paketleri Animatown'a götürmeliyim. Herkes bana güveniyor. Hızlı gidersem oraya daha çabuk varırım. Ah, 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 çarpacağım. Yardım lazım.
Ben Johnny. Nasıl yardım edebilirim?
Johnny, ben Miguel. Motorum bozuldu. Bir uçuruma çarpmak üzereyim. Yardımına ihtiyacım var.
Oh hayır. Dayan Miguel. Yardım yolda.
Merhaba John.
Merhaba Johnny. Batfly, Bulldozer. Çölde acil bir durum var ve Miguel'ın başı belada. Zaman yok.
Anlaşıldı. Gidelim Billy.
Endişelenme Johnny. Hallederiz.
Aa! Aa!
Ah hayır, gerçekten canı yanacak. Tamam Buldozer, düşmek için iyi bir yer ararken Miggle'ın yönünü değiştirmeye çalışacağım. Ne dersin?
Bana uyar. Hadi başlayalım. Ah, Batfly, burada olduğun için çok mutluyum.
Merak etme Miggle, hayatının en yumuşak inişi olacak.
Ha?
<laughs> Ha?
Aa!
Sakin ol dostum. Önce yerimizi değiştirelim.
Aa! Aa!
Tamam, şimdi büyük adamın bizim için ne hazırladığını görelim.
Aa! Aa!
İşte bu havuz. İyi düşünün Buldozer. Tamam dostum, başlıyoruz. Çarpmaya hazır ol Miggle.
Ne? Aa! Miggle, Batfly, iyi misiniz?
Bu sefer kendini açtım Billy. Kendimize geldik.
Çok teşekkürler kurtarma ekibi. Beni kurtardınız. Aa, bir şey değil Miggle.
Ama yine de türbinini kontrol edelim.
Evet ve sadece bu da değil. Hala onları teslim etmem gerek. Ama başarabileceğimi sanmıyorum. Endişelenme dostum, bununla ilgileneceğiz. Batfly, sen o kutuları teslim ederken ben Miggle'ı Nora'nın garajına çeksem ne dersin?
Takım çalışması beğendim.
O zaman hadi başlayalım. Aha. Hı. Gitmeye hazırım. Sen nasılsın Batfly?
Biraz ağır ama idare ederim.
Ee, yapabileceğinden emin misin? Ben senden daha büyüğüm ve bu rüzgar gerçekten tehlikeli.
Bu tüy kadar hafif. Birazdan döneceğim. Görürsün.
Tamam, gidelim arkadaşlar.
Hoşça kal.
Karargaha dönüyorum John. Miggle'ı tamircide bıraktım. Kısa sürede havaya döneceğini söylediler.
Aferin Buldozer.
Batfly'dan haber var mı? Bir süre önce ayrıldık da.
Haklısın. Nasıl olduğuna bakayım. Hey Batfly, görev nasıl gidiyor?
Şey, Johnny, dürüst olayım. Daha iyi olabilirdi.
Belki de geri gelmelisin Batfly. Bu rüzgarda uçmak çok tehlikeli.
Olmaz Johnny. Kimseyi hayal kırıklığına uğratamam. Aa! Hah, bu korkutucuydu. Ha?
Paketler acilse biraz destek lazım olacak.
Yeni turbolar mı? Şimdi oldu işte. Yaşasın. İşte buna desteklerim. Woohoo! Bu bebeklerle kutuları göz açıp kapayıncaya kadar teslim ederim.
<laughs> Bye bye. <laughs>
Ha? Ha? Ah. Hı hı. Burada işim bitti Johnny. Aferin Batfly, tüm paketleri zamanında teslim ettin. Eh, hala küçük bir işim var.
Aa.
Katie'nin dondurması en iyisi. Kutularını teslim ettiğimde çok minnettardı. Bunu hak ettik.
Kurtarma ekibinin bir parçası olmak gerçekten işe yarıyor.
<laughs>